Muğla'da düzenlenen motokros yarışlarının birinci etabı tamamlandı. Türkiye Motosiklet Federasyonu ile Fethiye Ormanspor Kulübü işbirliğinde, Esenköy Akdeniz Offroad Park'ta gerçekleştirilen yarışa seksen üç sporcu katıldı. Sporcular Esenköy Akdeniz Offroad Park'ta on dört rampadan oluşan, yüksekliği metreleri bulan atlayışlara imkan tanıyan etaplarıyla motokrosçulara heyecanlı anlar yaşattı. M X, M X bir, M X iki, M X iki Junior, seksen beş C C, altmış beş C C, elli C C ve veteran sınıflarındaki yarışları çok sayıda vatandaş ilgiyle izledi. Yarışta motosikletten düşerek yaralanan bazı sporculara alanda bekleyen sağlık ekipleri müdahale etti. Türkiye Motosiklet Federasyonu, T M F, Yönetim Kurulu üyesi Sadık Özdemir, şampiyonanın birinci ayak yarışlarına hiçbir sorun olmadan tamamlandı. Sporcular arasında kıyasıya bir mücadele yaşandı. Ufak tefek sıkıntılar oldu ama ciddi bir sakatlık yok. Binlerce izleyicinin önünde sezon açılışını yaptık. Fethiye olarak bir sonraki organizasyonda daha başarılı ve çok katılımlı bir organizasyon yapma diliyoruz diye konuştu. Yarış sonunda dereceye giren sporculara kupaları verildi. Derece giren sporcular ve kategorileri şöyle: M X, birinci Yunus Özyay, ikinci Murat Adı Güzel, üçüncü Teyyar Gürpınar. M X bir, birinci Sevski Sevkiyev, ikinci Atan Ucan, üçüncü Batuhan Demiryol. M X iki, birinci Adil Başer, ikinci Osman Tuncer, üçüncü Era Esentürk. M X iki Junior, birinci Galip Alp Baysan, ikinci Yasin Karaböce, üçüncü Mehmet Can Çelik. seksen beş C C, birinci Ata Kahvecioğlu, ikinci Alper Sarı, üçüncü Furkan Aykut. altmış beş C C, birinci Mustafa Sinan Altunar, ikinci Sarper Üstündağ, üçüncü Akil Ulusan. elli C C, birinci Mati Askan Asso, ikinci Baran Bulut Kocaman, üçüncü Abdullah Musa Gürpınar. Veteran, birinci Koray Uysal, ikinci Ceyhun Kalfalı, üçüncü Hayattin Söyler.